Arkadaşlar selamünaleyküm. Hayvanları sattım. Bugün gittiler ben işteyken. Dün geldim, önlerinde yem bitmiş. Ulan dedim, zaten 2 aya yaklaştı, 50 günü geçti ya. Hadi vereyim dedim, ekstradan yem almadan şunları satayım dedim. Fotoğraflarını çektim, Facebook'ta paylaştım. 3-5 kişi aradı. Konuştuk. Neyse. En sonunda birisiyle anlaştım. 106 liraya verecektim. Adam uzaktan geliyordu çünkü 5 lira da nakliye yazıyormuş. Kendi aracı olmadığını söyledi. Ben de tamam dedim abi. Madem o kadar uzaktan geliyorsun. Adam dedi ben satmayacağım, direkt kendime alıyorum falan dedi. Tamam dedim abi, gel al. Ondan sonra sabah oldu. Son bir kez daha konuştuk. İşte fiyatını, iğnelerini falan. Ondan sonra adam dedi tamam o zaman ben nakliyeci arkadaşla konuşayım. Çıkalım gelelim hayvanları alayım dedi. Tamam dedim. Ben hani işteyim. Babam sana yardımcı olacak falan dedim. Neyse saat 2-3 gibi adamlar geldiler. Hayvanlara baktılar. Ama buzağları yani fotoğraftaki gibi görünmüyormuş. Küçük göründüğünü söyledi. Hani biraz indirim yapabilecek misin dedi. Çünkü uzaktan geliyordu. 100 kilometre falan ileriden geliyor yani hayvanları almaya. Yani 5 milyarda nakliye yazmış. Boş gitmeyelim falan dedi. Ya ben de dedim ulan yarın bir gün biz de bu duruma düşeriz. Hadi adam boş gitmesin diye. Hadi 1 lira daha indireyim dedim. Adam da 102 lira verdi. Öteberi konuştum konuştuk. En son olacağı işte 104 liraya vereyim abi, sen de boş gitme dedim. Yani çünkü boş gitsin istemedim. Yarın bir gün bu durumlara ben de düşebilirim. Ondan dolayı 1-2 liranın lafını edecek adam değilim yani. Kısaca hayvanlar gitti. Bunlar da babamın hayvanları zaten, izleyenler biliyor bunları. Son bir kez daha altlarını çektim bu hayvanların. Şimdi yerine hayvan koymaya çalışacağım. Almaya çalışacağım nasip olursa. Yani hayvancılığın, yani nasıl desem, yaptığım cambazlık mı değil mi bilmiyorum ama mesela bu yönü biraz tuhaf. Mesela satıyorsun, ederinde satabilecek miyim? Almaya çalışıyorsun, acaba ederinde alabilecek miyim diye. Yani biraz farklı duygular yaşatıyor bu insanlara. Şimdi mesela hayvanları sattım ben. Burada karamsarlığa düşmenin bir anlamı yok. Bunlar nasip işi. Allah rızka kefil olmuş sonuçta. Buradan yiyeceğimiz ekmek varsa elbette bizi bulacaktır. Biz zaten arıyoruz. Ekmek önden, biz arkadan koşturuyoruz. Sıkıntı yok.
Bakalım yarın bir gün hangi hayvanlar gelir, nasıl olur bilmiyorum. Ama sıkıntı yok her halükarda. Bu süreç güzel, güzel ilerliyor. Bakalım önümüzdeki günlerle nelerle karşılaşacağız. Hayvancılığın güzel kısımlarından da bahsedecektim ama video iyice uzun olacak. Ondan dolayı bunun için ekstradan farklı bir video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.